Merhaba arkadaşlar. PLC programının 3. dersine hepiniz hoş geldiniz. Bu derste arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son etiket oluşturmadan bahsetmiştik. Simülasyon nasıl açılır, TIA Portal genel tanıtımı yapmıştık. Bu derste artık bitlojik operatörlere giriş yapacağımızı söylemiştik. Öncelikle ben yeni bir proje oluşturuyorum. Nasıl oluşturuyorduk? Create New Project'ten bir dosya yolu seçiyorduk, proje adı seçiyorduk vesaire. Atıyorum BitLogic diyelim buraya. Hemen oluştursun. Tek tek göstermeye çalışacağım. Bir tane de uygulama yapmaya çalışacağım sizinle bugün. Umarım yetişir hepsi. Ama büyük ihtimalle iki part şeklinde yapabiliriz bunu. Çok videoyu uzatmamak için. Add New Device yapıyorum. S7200'den 1215 DC DC'yi seçtikten sonra bunu seçiyorum. Versiyon 4.1'i seçtikten sonra PLC'mi eklemiş oluyorum. Bunları zaten önceki derste göstermiştik. Önceki dersi izlemeyenler için kartlar kısmına önceki dersin videosunu koyacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz veya YouTube kanalımıza girip PLC programlama oynatma listesinden de önceki derse ulaşabilirsiniz. Dedikten sonra evet, programlama ortamımızı açtık arkadaşlar. Burada dediğim gibi bu klasörlerden geçen derste bahsetmiştik. Program kısmı program blocks'un içinde main kısmında oluşturduğumuzu söylemiştik. Ve burada çeşitli instruction'larımız, komutlarımızın olduğunu, işte genel komutlarımız, bit logic operations'larımız, timer'larımız vesaire olduğunu ve şu kısımda da sık kullandıklarımızın yer aldığından bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar biz geçen derste fiziksel bir input output oluşturup işte simülasyon ortamında watch and force tables'tan ekleyip buna bir verip vesaire yapmıştık. Arkadaşlar bunun çok daha kolay bir yolu var. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Hani biz üç türlü hafızadan bahsetmiştik. Hatırlıyor muyuz? Biri inputların I olarak, outputlar Q olarak, bir de sanal olarak ifade ettiğimiz memory'ler yani M adreslerimiz vardı. Eğer biz inputları M olarak tanımlarsak ve M üzerinden işlem yaparsak, M adresleri üzerinden işlem yaparsak hiç böyle force table'a gerek kalmadan kısa yolla 1-0 vererek sistemimizi, programımızı simülasyon sokmuş oluruz.
Ve işimizi daha da kolaylaştırmış oluruz. O yüzden ben bu derste her zaman sanal inputlar kullanacağım. İşimiz kolay olsun diye. Şimdi ilk başta her şeyden önce bir PLC text oluşturalım. Sanal kullanacağım için add new table'a mesela virtual yazabilirim. Şöyle virtuals yazdıktan sonra neler olabilir? İşte start koyalım. Şimdilik stop koyalım. Daha sonra bunu geldim. Bakın arkadaşlar, burada adres kısmında oka tıkladığımız zaman operand identifier'dan IQM'i M'i seçip tekrar ettiğim zaman bu da yine M 0.1 diyorum. Ve iki tane sanal adres tanımlamış oldum arkadaşlar. Şimdi geliyorum arkadaşlar şu kısma. Bakın genel var, BitLogic. BitLogic'te genelde zaten şu branchları kullandığımız bir durum var. Onları da göstereceğiz arkadaşlar. BitLogic. BitLogic'te bugünlük arkadaşlar özellikle normalde kapalı, normalde açık, çıkış elemanı, bunun tersi çıkış, set ve reseti göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak gelin şu normalde açığı alalım. Normalde açık kontak. Arkadaşlar, normalde açık kontak neydi? Enerji geldiğinde kendini kapatacaktı. Doğru mu? Normalde açık kontağın görevi buydu. Bakın teglerde tanımladığım için artık ne yapabiliyorum? Burada listeden seçebiliyorum. Bakın geldim, start'a tıkladım. Hemen listeden seçtim. Tutup da ne yapmıyorduk? Şuradan yazmıyorduk. Yani bununla uğraşmıyorduk. Önce etiketlerden tanımlayıp buradan seçim yapıyorduk. Bitti. Bu start. Çıkış içinde bakın çıkış tablosu oluşturmamışız. Hemen geldim. Burada outputs çıkışlar. Geldim. Burada da atıyorum klasik motor olsun. Ve şunun I değil Q olduğunu belirteceğim. OK tıklayıp tekrar main'e geliyorum. Ve buradan da bakın şu çıkışımı alıyorum. Bundan da motoru seçtim. Çok güzel. Biz buna ne demiştik sürekli böyle çalıştırdığımızda? Kesikli çalışma demiştik, değil mi arkadaşlar? Bakın compile edelim kodumuzu bir. Compile ettikten sonra simülasyonumuzu buradan çalıştırıyorduk. OK diyorum.
Evet. Bakın geldi. Şu anda turuncu. Ne zaman yeşil olacak? Programı yüklediğim zaman yeşil olacak. Compile ediyor. Load diyorum. Start modül şu anda ünlem işaretli, start modülden start modüle yükle diyorum. Ve yeşil olduğu zaman artık online'a geçelim. Tamam arkadaşlar. Go online diyorum. Şu simülasyon ortamını alta alıyorum. Buralarda yeşil görüyorum. O zaman programım doğru bir şekilde yüklendi. Yani burada yazdığım program artık simülasyon ortamındaki PLC'ye yüklenmiş oldu. Herhangi bir sıkıntı yok. Program farklılığı yok. Daha sonra şurada monitöre bastığımda bakın artık enerji kısmını da görüntüleyebiliyorum. Şimdi ne yapmıştık biz inputlarda? Şunu yapmıştık. İşte biz geldiğimizde force table'a ekledikten sonra vesaire yapmıştık. İşte buna hiç ihtiyacımız yok sanal hafızalarda. Üzerine geldim. Sağ tık yaptım. Bakın Modify'dan Modify to 1. İster buna tıklayın. Bakın motorumuzun çalıştığını görüyorsunuz. İsterseniz bunun arkadaşlar kısa yolunu sıfıra çektim. Deneyin. Kısa yolu nedir? Burada üzerine geldiğinizde de yazıyor. 1 vermek için Ctrl F2, 0 vermek için Ctrl F3. Ctrl bir kere üzerine tıkladım. Ctrl F2 yaptım. Motor çalıştı. F3 yaptım. Dur. F2, F3, F2, F3. Zaten bu kesik çalışmada normalde simülasyon ortamı olduğu için böyle bir kere bastığında oluyor ama bunu bir start butonu olarak düşündüğünüz zaman start butonu basılı tuttuğunuz süre boyunca bu motor çalışacaktır. Fakat siz start butonunu elinizden çektiği zaman çalışmayacaktır. Çalışmayacaksa ben sürekli çalışmasını istiyorum. Değil mi? Ne yaparım? Mühürleme arkadaşlar. Mühürleme, siz start butonuna bastığınızda elinizi çekseniz dahi, bakın elinizi çekseniz dahi çalışmaya devam etmesini sağlayan bir sistemdir. Bir programlama mantığıdır aslında. Ne yapıyoruz? Çıkışın açık kontak halini start'a bağladığınız zaman paralel bir şekilde sistemi mühürlemiş oluyorsunuz. Geliyorum arkadaşlar. Bir tane açık kontak alıyorum. Bakın direkt şöyle yaptım. Tekrar ediyorum bakın. Ok da kaldı. Oku da sildim. Geldim. İster böyle sürükleyerek bakın artı çıkana kadar bekletebilirsiniz. Çıktığı zaman bırakabilirsiniz. İsterseniz şurada arkadaşlar Open Branch var. Görüyor musunuz? Open Branch. Buna geldiğiniz zaman Şuraya bakın. Şunun başladığı noktaya tıkladığınız zaman direkt kendini atacak. Bakın, ok çıktı. O kadar siz gelip açık kontağınızı yeşil olduğu zaman bıraktığınızda ve tekrar oku tutup yeşil olduğunda bıraktığınızda paralel olarak bağlamış olursunuz. Şimdi buraya ne koyacağız dedik arkadaşlar? Q00'ın açık kontağı olduğu için adresi ne olacak? Motorun adresi olacak. Motoru seçtim, bitti arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Tekrar program değiştiği için bakın go online olayım. Bakın arkadaşlar, programda bir değişiklik yaptım ama yüklemedim. Ne oldu? Main kısmında mavi ve turuncu gördüm. Ve ünlemler görüyorum bakın burada. Bu demektir ki senin programında bir değişiklik yaşandı ve sen bu güncellemedin. Yani sen bu değiştirdiğin programı yüklemedin. Yani şu an senin yazdığın programla makinenin içindeki program birbirinden farklı demek istiyor. O yüzden go offline olup tekrar compile edip yüklediğimde, load dediğimde go online diyeceğim. Bakın artık hepsi yeşil hale gelmiş oldu. Şimdi monitöre tıkladığımda bakın çalışıyor. Ben bunu şimdi durdurmak istiyorum. Bakın Ctrl F3'e bastığımda bakın hala çalışıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Hala çalışıyor. Ben bunun sinyalini kessem de, enerjisini kessem de bir kere çektiği için ne olacak arkadaşlar? Hala enerji duruma gelecek. Tekrar mesela rahat görebilmek için şunu yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu anda herhangi bir enerji geçişi yok. Motor da çalışmıyor. Doğru mu? Şimdi ben buna geldiğimde bakın start yaptığımda, yani F2 ile sinyal verdiğimde, bakın burası çektiği için, burası enerjilendiği için buradaki açık kontak ne olacak? Burası enerjilendiği için kapanacak ve artık buradan da enerji gidecek. Ben start'a enerjiyi kestiğim için, kestiğimde daha doğrusu şöyle yapalım. Enerji kestim ama ne oluyor? Enerjisini buradan tamamlıyor. Ne zamana kadar? Bunun da enerjisi kesilene kadar motor çalışmaya devam eder. İşte mühürlemenin mantığı budur arkadaşlar. Peki ya bu hep çalışacak da bunu hiç durduramaz mıyız biz yani? Hani durdurma koşulunu ne yapacağız? Hemen onu da göstereyim. İşte orada da devreye stop butonu giriyor arkadaşlar. Stop butonu. Yani biz onu arkadaşlar stop butonunu açık kontakta mı bağlarız, kapalı kontakta mı bağlarız? Hemen bana şunu sormalısınız. Hocam Butonun, fiziksel butonun, o stop butonunun gerçekte biz açık kontağı mı bağladık, kapalı kontağı mı bağladık? Siz bana bunun cevabını verin. Ben de size bunun cevabını veririm demeniz lazım. Değil mi? Çünkü atıyorum siz kapalıya bağladınız diyelim. Fiziksel olarak kapalı kontağını kullandınız stop butonu. O zaman açık kontağını kullanmalısınız. Ya hocam neden? Hemen söyleyeyim. Ne dedik? Enerji geldiğinde kapanmayacak mı arkadaşlar? Şöyle adresi alalım. Enerji geldiğinde kapanmayacak mı burası? Kapanacak. Tamam. Enerji geldiğinde kapanacağı için açığını kullanın ki ne zaman stop'a bastığınızda oradaki kapalı kontak açılacak, enerji gelmeyecek ve burası konumunu koruyacak. Açık kontak kalacak. Enerji geçişine izin vermeyecek. Hocam ben açık kontağa bağladım fiziksel olarak. Tamam. Burada kapalı kullan ki açık kontaktan enerji gelmiyor ya. Enerji gelmediği için bu kapalıysa kapalı olmaya devam edecek. Konumunu koruyacak. O zaman gel bunu bağla. Yani stop butonunda nereye bağladınız arkadaşlar? Bu çok önemli. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Tamam. Şimdi mesela stop olarak kalsın diyelim. Ben onun açık kontağını kullandım diyelim. Hadi veya şöyle olsun. Ya simülasyon ortamında olduğumuz için hani sürekli buna enerji vermemek için yapıyorum bu kapalı durumu. Hadi böyle kalsın. Şimdi gelelim. Ne yapacağız? Hemen go online olsak olur mu? Olmaz arkadaşlar. Programda değişiklik yaptınız. Önce programınızı ne yapmanız gerekiyor? Compile edip yüklemeniz gerekiyor. Compile ediyorum. Programımı yüklüyorum. Load diyorum. Bitti. Şimdi go online oluyorum. Evet, yeşil. Bir sıkıntı yok. Monitöre geldim. Şu an bak en sonki konum neydi? Çalışır haldeydi. Ben nasıl durdururum bunu? Şunu eğer ki şuna bir sinyal verirsem F2 ile verdim. Ne olacak? Ctrl F2 ile sinyal geldi. Ne oldu? Kapalı olan açık hale geldi. Ve açık olduğu için enerji tamamlayamadığı için motoru durdurdu arkadaşlar. Mantık bu şekilde diyorum. Kapalı kontak, açık kontak ve normal motoru anlamış olduk. Şimdi gelelim bir network ekleyeyim ben buraya. Hop network 2. Bakın nasıl ekledim network'ü hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum tekrar. Geldim. İster direkt tıklayın. İster üzerine tıklayın. Fark etmez. Şuradan ekleyebilirsiniz veya şuradan kaldırabilirsiniz. Şuradan ekleyebilirsiniz. Yeni bir ağ. Şimdi neymiş arkadaşlar bu? Şunu kullanayım. Bakın bu ne? Bunun tam tersi. Yani sinyal gelmediğinde çalışır, enerji geldiğinde çalışmaz. Ya hocam ne diyorsun? Hemen söyleyeyim. Aldım startımı.
Bunu çok kullanmazsınız arkadaşlar bu arada. Aldım motorumu. Şimdi ne dedim ben? Compile ettim, yükledim. Enerji gelmediğinde çalışacak. Enerji geldiğinde çalışmayacak. Bakın burada yukarıdaki normal olan da enerji geldiğinde çalışacak ve gayet normal olan da budur zaten. Burada dikkat ederseniz yeşil yanıyor. Bakın enerji gelmemiş ama yeşil. Bu ne demek? Enerji yokken çalışır. Ben mesela şurada start'a bastım. Bak sinyal verdim. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Yani enerjisini kestim. Burada motor durdu arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Bu komut bu şekilde. Ve arkadaşlar set reset. Bunlar çok önemli. Hemen bir A ekliyorum. Bir set için bir de reset için. Arkadaşlar burada motorda dikkat ederseniz buranın enerjisini kestiğimde veya buradan da enerji gelmedi, burada enerji kesilir. Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Şuradan enerji gelene kadar kesik bir durumda kalır. Motor çalışmaz. Yani sürekli enerji bekler. Bu normal çıkışlarımız. Peki set resetler ne işe yarıyor? Hemen söyleyeyim. Mesela start olsun. Alta da stop'un açık kontağını kullanalım. Örnek veriyorum. Şu anlık örnek veriyorum. Dedim ki motorun setini kullanayım. Arkadaşlar bakın buradan eklemedim. Yani şöyle buradan da ekleyebilirsiniz tabii ama bakın. Şöyle de bir güzellik sunuyor TIA Portal ortamı bize. Şuradan motoru ekleye bu şekilde de yapabilirsiniz. Şuradan da şey olsun. Mesela normali aldım. Pardon. Şuna çift tıklayın. Bakın. Gelin ortasına iki kere çift tıklayın. Bir seçenekler listesi açılıyor. Buradan da seti seçebilirsiniz. Bunu motor yapıyorum arkadaşlar. Şunu aldım. Ctrl C yaptım. Ctrl V yaptım. Çift tıkladım. Reset yaptım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Compile ediyorum. Yüklüyorum. Load diyorum. Go online deyip bakın yeşil olduğunu gördüm. Monitöre gelip şimdi arkadaşlar bakın. Şunları bir şimdi yeşil yanıyor falan filan. Bu sinyal geldiği için böyle davranıyor. Şuna bir kesime gidelim. Evet. Bakın arkadaşlar şimdi Bakın yeşil yanıyor, sinyal var. Sinyal yok burada anlamına geliyor. Çalışıyor anlamına geliyor. Bakın burada şimdi şuna da sinyali bir keselim. Burada bir sinyal geliyor. Ya şunu bir kaldıralım arkadaşlar. Bu biraz kafa karıştırdı. Şu listeyi bir kaldırayım ben. Şunları bir sileyim. Sadece set reset çalıştıracağım çünkü. Compile ettim. Yükledim. Şimdi bir bakalım. Tamam. Arkadaşlar bakın. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Stop'a bastım. Şuradan. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. İkisi de şu anda pasif durumda. Doğru mu? Yeşil değil. Tamam. Şimdi ben neydi bu normal çıkışlarda? Sürekli sinyal bekler. Çıkış alabilmeniz için, yeşil olabilmeniz için. Bu bir pulse, yani bir kere sinyal gelmesi bunun sürekli çalışması için yeterlidir. Yani siz aslında programda set kullanırsanız otomatik olarak bir nevi mühürleme yapmış oluyorsunuz. Bakın start'a geldim, Ctrl F2'den bastım. Şu anda motorum bakın çalışıyor arkadaşlar. Elimi çektim, Ctrl F3 yaptım. Hala çalışıyor, gördünüz mü? Bakın starttan elimi çektim, sinyal gitmedi halde hala çalışıyor. Bir kere sinyal gelmesi yeter. Peki nasıl durduracağım? Arkadaşlar stopla durduramazsınız işte bunu. Yazılımsaldır set resetler. Setle çalıştırdıysanız ancak bunu resetle durdurabilirsiniz. Öyle stop butonuyla keseyim mesela böyle yok arkadaşlar. Set yaptıysanız ancak bunu resetle durdurabilirsiniz. Tamam mı? Altta da stop butonu var. Ben bunu aktif ettiğimde sistemi set olanı reset hale getirecektir. Hemen kontrol F2 ile bakın arkadaşlar sistemi durdurmuş oldum. Şimdi bu öğrendiklerimizle alakalı bir uygulama yapalım arkadaşlar. Ve bugünlük bitirelim. Bir sonraki ders diğer bit lojik operatörlerden devam edeceğiz. Diyelim ki Evet. Diyelim ki basınç sensörümüz, atıyorum kapasitif sensörümüz, bir de start butonumuz olsun. Bir tane de stop butonumuz olsun. Bu üç sensörlerden bu iki sensör gördüğünde veya start butonuna basıldığında, bakın veya start butonuna basıldığında motorum aktif olsun. Stop'a basıldığında da motorum dursun diye. Şimdi bir tane ya örnek verdim yani belki garip bir örnek olmuş olabilir ama sensör 1, sensör 2 olsun bunlar. Ne sensörü oldu? Bir de start butonu, bir de stop butonu. Bunlar girdilerim olsun. Hemen girdilerimi yazıyorum. Start var, stop var. Bir de sensör 1 ve sensör 2 olsun. Tamam. Çıkışında motor değil bu sefer kontaktör olsun. Tamam mı arkadaşlar? Main'e geldim. Ne dedim? Dedim ki bu sensörlerden dedim. Bu sensörlerin görmesinde veya start butonuna basıldığında kontaktörün çalışsın. Kontaktörün paleti çeksin. Eğer stop'a basıldığında da çalışmasın. Kontaktör eski konumuna geri gelsin. Şimdi burada aldım. Geldim. Bakın. Bunlar veya ya arkadaşlar. Yani bunların üçünden biri bir şey olduğu zaman kontaktörüm çalışacağı için veya olan koşulları paralel bir şekilde bağlarım. Bakın start, sensör 1, sensör 2. Ne arkadaşlar? Ben bunu atıyorum çalıştırmak istiyorum. Set etmek istiyorum diye. Ben burada set'i kullanacağım. Ne? Kontaktör. Eğer stop'a basıldığında bu ne olacakmış arkadaşlar? Eski konumuna geri dönecek. Yani reset olacak. Programı bu şekilde yazdık. Şimdi gelin bir çalıştıralım. Compile ettim. Yükledim. Load dedim. Go online dedim. Ve monitöre geldim. Neydi? Bunlardan birinden bir sinyal geldiğinde kontaktörüm çalıştı. Sensör 1'i deneyelim. Bakın sistem çalıştı. Elimi çeksem de çalışmaya devam edecek. Bakın.
Aa, niye çalışmıyor? Burada bir gariplik var. Normalde çalışmış olması lazım. Şurada reset kullanmadım. Onunla alakalı bir şey olabilir. Karşılığını kullanmadım. Hemen bir compile edelim. Yükleyelim tekrardan. Onun karşılığını kullanmadım. Orada bir sıkıntı çıkartmış olabilir. Hemen. Evet arkadaşlar. Set olmaya devam ediyor. Bakın karşılıklı kullanmanız lazım doğru çalışabilmesi için. Bakın. Atıyorum stop'a bastım. Bakın pasif duruma geçti. Yine start'a bastığında çalışacak mı? Bakın çalıştı. Bir kere bassam yeterli. Stop'a geldiğimde durdurdu, pasif etti. Yine sensör 2 ile de deneyelim. Bakın çalıştı. Stop'a geldim. Bakın pasif hale getirdi. Böyle bir uygulama yapmak istemiştim. Bir sonraki derste arkadaşlar diğer bit lojik operatörlerden devam edebiliriz. Bugünlük bit lojik operatörlerin bazı kullanımlarından bahsettim. M adresini kullanarak nasıl kolay simülasyon yapabileceğimizden bahsettim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Üçüncü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste bit lojik operatörlerin diğer kısımlarıyla devam edeceğiz. Yine örnekler çözmeye çalışacağım. Daha farklı. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.